Ben Feyzi Aslan. Bu Kozluk bölgesi Örensu Köyü. 1500, yaklaşık 1500 hayvanımız var. Günlük peynir 130-140 kilo satıyoruz Batman'a ve Batman bölgelerine. Mayıs ayında işte kırpıyoruz. Hayvanlar daha çok et tutsun diye, süt için, hava alsın diye kırpıyoruz işte.
Merhabalar, ismim Ali Can Bey de yaklaşık 25 yıldır peynir sektöründe hizmet veriyoruz Batman ve bölge illerine. Gördüğünüz gibi ilkel bir yaşam, teknolojinin olmadığı, elektriğin olmadığı bir bölgeden peynir topluyoruz. Peynirler tamamıyla organik, doğal, katkısız. Bölgemizde gittikçe hayvancılık sektörünün de zayıflamasından dolayı özellikle yetkililere, hayvan sahiplerine, göçerlerimize destek verip bu sektörün devamını getirebilmesi için çağrıda bulunuyoruz.
Ben Ömer Faruk Aslan, Batmanlıyım. Valla liseyi bitirdim ve bu hayata geçtik. Mecburuz artık bu ekmek parası için. Zordur ama mecburi işte ekmek parası için katlanıyoruz bu hayatta. Valla işte sıcak görüyorsunuz, yüzümüzü de görüyorsunuz, kızarmışız. Mecburi işte hayvanlarımızı buduyoruz ve 20 gün sonra mesela yaylaya çıkacağız. Yaylada işte soğuk var, kurdu var. Her zorluğa karşı mesela mücadele ediyoruz.